Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir model tasarladım sizler için. Gerçekten çok güzel ve hoş bir model oldu. Bu şekilde bebe mavisi bir yazma kullandım. Dilerseniz modelimi desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Modele başlamadan önce şöyle ip numaralarımı vermek istiyorum. Bebe mavisi ipimin rengi altı yüz kırk yedi numara. Yazmamla ipimin rengi birebir aynı. Yine bu şekilde bir sarı kullandım. Sarı da yine altın başak elli numara. Bir de lacivert kullandım. Bunun renginde beş yüz otuz numara altın başak. Bir krem rengi iple devam edeceğim modele. Şöyle açık bir krem rengi ip kullandım. Modelimi de göstereyim. Dediğim gibi tasarımı bana ait bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten hoş ve güzel bir model oldu. üç tığ, üç zincir ile tığ battısını yapmıştım. Daha sonrasında modelimizin bu alt kısmı devam ediyor. Sonrasında çiçeklerimizi yapıyoruz. Aralarda istediğiniz kadar tığ battısı bırakabilirsiniz. Ben model çıkarttığım için çok fazla bırakmadım. Yine şöyle göstereyim. Modelimizi, ipimizi sabitledikten sonra yine tığ battılarını üçer zincirle atlayarak modelimizi başlıyoruz. Başlangıç kısmında istediğiniz kadar tığ battısı bıraktıktan sonra modele başlayabilirsiniz. Ben üç tane yaptıktan sonra modele başladım. Şimdi benim burada çok ilmeğim kalmadığı için şu an burada çok fazla tığ battısı atlayamayacağım. Hemen göstereyim. Üçer zincirle bu şekilde tığ battılarımızı atlayalım. Evet, sekiz tane yeterli olur sanırım hanımlar. Çünkü dediğim gibi burada çok kalmadı. Tığ battım. O yüzden şimdi modele başlamak istiyorum. Tığımın üzerine iki kez doladım. Hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. İkişer ikişer bu ilmeklerimi topladım. Bu şekilde iki tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez doladım. Bu oluşturmuş olduğum yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki ve iki olarak çektim. Böyle üçlü bir trabzan oluşturdum. Oluşturduğum trabzanımın içine dört tane zincir çekip kirpik ile kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi iki kez doladım. Yine aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki olarak çektim. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. Yine dört tane zincirimle trabzanımın arasından kirpiğimi kapattım.
Bu kez üç defa doluyoruz sıradakine. Yine kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört tane zincirimle yine trabzanımın arasından kirpiğimi oluşturdum. Son olarak dört kez doladım. Yine aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çektim. Bütün ilmeklerimi toparladım. Tekrar dört tane zincir ile buradan kirpiğimi kapatıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra her defasında bir tane dolamamızı arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Çektiğim yedi tane zincirimi hemen yine bu dip kısmından yuvadan kapatıyorum. Bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane bu şekilde zincir çektim. Yine aynı yerden kapatıyorum burayı. Sabitledim. Bakın bu şekilde. Hemen bir tane dibindeki tığ battısından sabitledim. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi arada yine üçer tane zincirimle tığ battısı atlayacağım. üç zincir çektim, bir tığ battısı atladım. üç zincir çektim, ikinci tığ battısını atladım. üç zincir çektim, üçüncü tığ battısını atladım. üç zincir çektim, dördüncü tığ battısını atladım. Arada dört tane tığ battısı atlıyoruz. Yine tığımın üzerine iki kere doluyorum. Buradaki sıradaki hemen yuvadan kapattım. İkişer ikişer çekiyorum. Yine bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çekelim. Şuradaki zincirimizin içinden şöyle geçiş yaptık. Bir tane bu zincirimin altından kapatıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Hemen dibinden şuradan batırıyorum.
Buradan sekiz zincirimi sabitledim. Bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çıkarken dokuz tane çekmiştim. İnişte sekiz tane zincir çekiyorum. Yine buradaki yuvamızın içinden kapattım. Bakın hanımlar, şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Şimdi burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Tığımın üzerine dört kez doluyorum. Doladığımı buradaki yine yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki. Hepsini ikişer bir şekilde topladım. Yine dört tane zincirimle buradan kapatıyorum. Bu şekilde. Bu kez indireceğiz artık sayıyı üçe. üç kere doluyorum. Yine aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. dört tane zincirimle yine buradan kirpiğimi oluşturdum. Bu kez ikiye indirdik dolamamızı. Yine aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Her defasında bir azaltıyoruz. Tekrar dört zincirimizle buradan kapattık. Son kez bir kere doladım. Yine aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört zincirimi çekip buradan kirpiğimi oluşturdum. Bakın hanımlar. Burada yaptığımız işlemi burada tersinden yapıyoruz. Yine iki tane zincir çekip dibindeki yuvadan kapattım. Sonrasında şu an tığ battımız kalmadığı için hemen dibindeki tığ battısından kapatıyorum. Arada üçer tane zincirimle dilediğiniz kadar tığ battısı atlayıp hanımlar burada anlattığım şekliyle modelimizi kurarak tekrar devam ediyoruz. Bakın şöyle oldu. Şimdi yine burada krem rengi ipimle devam edeceğim modele. Evet arkadaşlar, kremle devam edeceğim. Şu şekilde ipimi sabitliyorum.
Burada sekiz tane zincir çekmiştik. Tepede bir yuva oluşturmuştuk. Buradan kapatıyorum. Şöyle biraz kenara çektim. Evet. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki kez doladım. Yine aynı yuvadan kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. Dörtlü bir trabzan yaptım. Tepe noktasına yine dört tane zincirimi çekip buradan bir kirpik oluşturdum. Kalan yerimi bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne ile doldurdum bu şekilde. Yine bunu şöyle biraz kenara çekeyim. Yerimiz kalsın. Yine bunu altıncıyı da buradan yuvadan kapattım. Bu şekilde yaptık. Yine bir, iki, üç, dört tane zincir. Tığımın üzerine iki kez doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Kirpiğimi oluşturdum. Kalan yerimi yine sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptım. Altıncıyı yine yuvamın içinden kapattım. iki oldu. Yine tekrar dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. iki kez doladım. Aynı yerden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Kirpiğimi kapattım. Kalan yerimizi yine sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kez doldurdum. Altıncıyı yine yuvamın içinden kapatıyorum. üç oldu. Yine tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Tığımın üzerine iki kez doladım. Yuvadan kapattım. Önce bir, iki, iki, iki çektim. dört zincirimle kirpiğimi kapattım. Kalan yerimi yine sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kez doldurdum. Altıncıyı yine yuvadan kapattım.
Son dört zincirimi çekiyorum. İki kez doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce bir, iki, iki, iki olarak çektim. Yine dört tane zincirimle kirpiğimi kapattım. Kalan yerimizi yine sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört ve beş. beş tane yaptım. Şöyle birazcık itekleyelim. Altıncıyı yuvamdan kapattım. Bir de zincir çekiyorum. İpimi koparttım. Bakın hanımlar. Bu iplerimi yakıp tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, iplerimi temizledim. Modelim bugün bu kadar, bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten hoş ve güzel oldu. Dediğim gibi yine tasarım bir oya. İnşallah daha güzel modellerle karşınızda olurum. Beni dinlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.